Saçını boyatıyorsun. Ama güzel oldu. Ben sevdim senin beyaz gri böyle. Ha ben mutluymuşum. Güzel olmuş senin saçın bu arada.
Ne alaka oğlum, tavanı boyattım.
Biz de burada klavye ekmek banıyoruz. Aralara falan sos düşmüştü. Geçen onları yedim.
Kardeşim burası benim değil, yayıncı evi burası. Kaç kişi biliyor musun?
Yok yok ya tabii, tabii ya tabii ya.
Kaç kişi ekmek yiyor burada biliyor musun? Beş kişi ekmek yiyor burada kardeşim.
Boşuna mobil oynuyorum arkadaşlar. İşte böyle mobil oynayan herkes villada yaşıyor. <laughs> Ben hala bir artı bir stüdyo daire.
<laughs>
Gecekondudayım şu anda.
Barışçı kapısı aldı, haberin yok anasını satayım.
Ben çok yanlış bir yere indim alışkanlıklarımdan ötürü.
Lan ne yaptın, ne yaptın?
Sıkıntı yok, geliyorum ben. Alışkanlık işte, ne yaparsın? Allah sonumuzu hayır etsin. Vurmadım mı onu böyle? Ben bir tavşan mıyım peki? Ben bir tavşan mıyım? Kulaklarım mı var benim? Geldim yanına. Selamun aleyküm.
Berkecan.
Dın dın tararararan dın tararara. Aa, sağdan gelen var.
Kardeşim sanki sen ok ya. Sanki buralar hep bizimmiş gibi ya. Ne diyorsun?
O nok mu? Evet. Bu nok değil mi? Evet.
Burada var.
Bir şey diyeyim mi? O oyun bu oyun ha.
Uy, ne baydım? Ne yaptım öyle?
Ne yaptın sen?
Oğlum çok kötü.
Kötü kötü oldu ya.
Aa botmuş lan. Bota üç tane shotgun headshot'ı vurdum, ölmedi. Özel yapım.
Geliyorum. Ben çok iyiyim şu anda. Tam oynamalık. Aa, adam daha yeni indi. Hoş geldin kardeşim. Rotarlı geldin. Mouse'u sola çekemiyorum. Mouse'u niye sola çekemedim lan? Mermim bitti.
Kanka ben bir tık dardayım.
Ben sana geldim. Darda falan değilsin.
Efkarlandım bak.
Yanında. Ay, burada adam var bu binada.
Aynen. Burada değil ya, dışarıda bu.
Buradaydı, bence dışarı çıktı.
Yan binada.
Atladı aşağıya, gördüm.
Kardeşim. Bomba var orada, haberin olsun.
Tamam. Aa, şey var.
C bir var.
Arka hangarlar.
Ee, sol alt.
İki tane body shot yedi. Basabiliriz istiyorsan oraya ya da bekleyebiliriz.
Bence basmıyorum oraya ya.
Tamam.
Çocuğu lootlamak istiyorum. Lan senin bayrağın çocuğa ne oldu?
Uuu, gözlüğü var. E, onu ben galiba şu ara, araya soktum.
Ne yaptın oğlum çocuğa?
<laughs> Araya girdi galiba o çocuk ya.
Ah kill çalamadım ya.
Ne yaptı lan o? Voltluyordu, vazgeçti, bir şeyler yaptı.
Ben ortaya girdim ha.
Geldim yanına. Adam var mı? Duyuyor musun?
Hiçbir şey duymuyorum. Ama burayı lootlamışlar.
Sanırım orayı lootlayan adamdı bizim o ara... Şeyde var, hangarda. Burada ama.
Bu tarafta adam var da.
Benim yanımda.
Burada da var. yirmi bir beş elli altı. Ya Q B S'de dört x olmuyor ya.
Ne olmuyor?
Q B S'de dört x olmuyor.
Wow wow wow. E, adam karşıda South West'teki binada bu arada. Uuu, bizim o geldiğimiz taraf dolu.
Kanka görmüyorum ya.
Tam o karşındaki binada.
Şu binada var.
O, o karşındaki binadaki adamın silahı güzel gibiydi.
Bunda da var. Neresinde o biliyor musun?
İkinci katındaydı. Basabiliriz.
Go.
dokuz mermim var ama hallederim bence.
Yan binasına çıktım ha.
Sattın mı?
Yo yo.
Burada değil adam. Kaçmış.
O benim söylediğim işaretlediğim bak şuna doğru gitti galiba.
Evet orada var bir.
Gördüm. Bizim ilk indiğimiz binada var.
E, üç katlı da. Aynen aynen gördüm ben de. Açı vermiyorlar hiç ya.
Burada var önümde.
Geldim. Üç katlının aynen en üstünde.
Bunu abisi hemen gelecek. Öldürmesin. Bakıyor. Headshot'ı var. Headshot'ı var.
İki tane var galiba orada bu arada. Dikkatli ol.
Yok bak burada. Arkasında bir daha var kanka onun. Bu bandajlıyor.
Tamam geldim ben de senin arkana. Atladı.
Atladı. Onu baydım. Atlayan var bir tane. Bir de uzak vuruyor.
Atladım ben de onu atladım.
on sekiz mermim.
Geliyor.
Aldın mı? Kanka dokuz mermim. dokuz mermim Miko'cum.
E, tamam benim şu karşımdaki kutunun arkasında adam var.
Bir bandaj döneyim mi?
Dön bakalım.
Dur ben şu işareti bir ayarlayayım da. Bak şurada adam var.
Şuradan bir iki mermi alır.
Markladığım şeyin arkasında adam var.
Okey.
Hazır mısın? Sağ taraftan kar geldi. Orası birazcık fazla kalabalık.
Kanka şey de var. Aa, ana binada da vardı ha.
Ha, okey.
Beril var burada istiyorsan.
Yok.
<coughs> Ayak sesi var, geliyor galiba.
Bakıyorum, göremiyorum hala.
Hı, göstermiyor hiç ha çocuk.
Ya arkadaşın nereden sıktı? Sağdan uzaktan bir yerden sıktı ama. Şunun tam arkasındaydı.
Bir de boost bastım.
Tamam. Ha, gördüm bir tanesini. Şurada. Şundaydı. Adam hala bu kutu... Gel gel gel. Gel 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 gel. Bu tekliğe basalım.
Nerede?
Hemen bu önümdeki kulübenin arkasında. Çok güzel.
Baydım onu.
Diğerleri de şurada. O kadar uzakta değil.
Ben çok açıktayım ama.
Yo yo değilsin, gel.
Gördüm solda. Aldım onu da. Kanka daha vardı ya burada.
Sanırım ana binadan sıkıyordu birileri.
Bak burada daha oynaşanlar vardı ha. Ana bina bir vardı. Bir daha gideriz oraya ama. Dur şu baydığım çocuğun lootuna bakayım ben de. Ne alemde lootun?
İyi. Bir tek dipçik lazım o kadar.
İyi, yok. Benim sıkıntım D B S var bende.
Hmm, burada Q B U vardı istiyorsan.
Yah ya.
Silah beğendiremiyoruz arkadaş.
Chat içiniz gidiyor değil mi ben adam vurunca? Royal Pass kaçıyor diye. Az değilsiniz.
<laughs>
Yemin ediyorum canı sıkıldı. Moralleri bozuldu ya.
Arkadaşlar merak etmeyin, oyun sonunda ben bombalarım.
Ya oğlum.
<laughs> Ama dur, sen kırk T L verecektin değil mi? Her oyun kırk T L. Easy money. on oyun atsak dört yüz.
Daha karlı.
Onun uğradığını iyi para lan.
Oğlum ne oldu?
Senle bol bol oynayalım lan.
Ben de mi kendim yaptım? Ne yapayım ya? Ben bir ara one man squad diyeyim mi? Ben kazanayım anasını.
Senkron olayı düzgün değil mi chat şu anda?
Paradise mı?
Olur olur.
Kaç vurdun?
Ee, altı.
Nice.
Sende kaç var?
Üzülürsün ya. Söylemeyeyim şimdi.
yedi.
<laughs> sekiz sekiz.
Boost'un basılı mı senin?
İyi. Ya azıcık bir böyle köşesinden değiyor.
Lazım mı? Verebilirim. Bende çok var.
Var var. Birer tane var bende. Bire üç var.
Bende beşe altı var ama.
Ya dün Ramus'ları burada bir vuruyorum. Tam şu noktada bak. Tam burada.
Bir şey değil mi? İşin enteresan tarafı biz Ramus'la V S atmıştık. Abone V S'si.
Araba, motor.
Ben de burada vurmuştum.
Arkamız.
Onu nereden gördüm?
Vurdun mu onu?
Yok yok, başkasıydı o.
Burada.
Neyim ben?
Onu da mı sen aldın?
Biri bana, biri bana bunu anlatabilir mi ya?
Aa, onu nasıl sen aldın lan?
Chat'te bunu lütfen yazar mısınız? Benim ne olduğumu yazar mısınız?
Soldaki adam benim hakkımdı.
Ya. Ya böyle bir drop shot'la böyle kill olur mu ya?
Hakkımı çaldın.
Of, canım sıkıldı bak şimdi.
O soldaki bende kaldı sandım.
<laughs>
Kaldı. Artı bir yaz.
Bu arada chat benim Mithrain'den fazla vurduğum her maçta da Mithrain Royal Pass ısmarlıyor ya, hayırlı olsun.
Benim daha kendi Royal Pass'im yok. Vermem. Bana Royal Pass gönder.
Kardeşim ya. Orada dürbün var mıydı lan çocukta?
Kardeşim lootlayacaksın onları öğrenmek istiyorsan. Bu bilgilere sahip olmak istiyorsan sen de lootlayabilirsin rakiplerini.
Ya,
Ben aldım oradan bir tane.
bu adamlar Paradise'dan gelmedi değil mi?
Ee, yani sormadım. Çok hızlı cereyan etti olay. Abi bir sonraki yayında capture kartı değiştireceğim ya chat.
Yani boşuna mı gidiyoruz acaba Paradise'a diye bir sorguluyorum şu anda.
Çünkü ya bir önceki eski versiyonda drop şey drop diyorum. Ses kayması falan yoktu.
Hile linkini arkadaşlar Mithrain Instagram'ında paylaşıyor Cem Karakoç.
Evet, her oyunda çalışıyor bu arada, haberiniz olsun. Eski versiyonda sıkıntı yok.
Oy bak nasıl seviyorum bu sesleri var.
Güzel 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 aynen. Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Geliyoruz.
Mito'yu patlat yüz T L mi?
Sağdan
Kardeşim bizim dostluklarımız yüz T L'ye satılacak kadar değerli çünkü
bir yüz elli iki yüzü var onun. Onun bir yüz elli iki yüzü var bu arada.
kahve, su. Bombam olsaydı arkadaşlarımı yüz değil elli liraya da satardım arkadaşlar ama. Kanka bir adam gördüm, yerini söylemek istemiyorum şu anda. Şuraya koşanı mı vurdun?
E, çatıdakini vurdum.
Bu tarafa.
Hayır.
Oh.
Helal.
Aldım. Bir de yakınım var. Ağaç gibi yatıyor. Ama infoyu ben...
Son bir kaldı bu arada. Helal.
Alo, bu baygınmış. Bir daha duydum gibi burada ama. O da baygındı değil mi?
Aha.
Bu da baygın.
Diğer adam ilk bu nokladığımı kaldırmış olabilir.
Yo yo yo. Üç öldü buradan.
Ha, okey. O da çıkacak herhalde bir yerden. Bitirmesin de arkamızdan gelip.
Evet evet ondan korkuyorum şu an ya.
Royal Pass ne kadardı?
seksen beş. Tamam bakalım mı içeri?
Olur.
Göt göte gez de bitirecek bu kuş çünkü.
Ben tam bu çatıda vurmuştum.
Bir dakika, bunlar iki takım da olabilir ha.
Olabilir. Bilmiyorum.
Yok lan burada adam.
Gidelim ya, boşver. Bu saklandı büyük ihtimalle, korktu.
Hadi Ekmek G G, G G arkadaşlar. Bu maçtan ekmek çıkmaz size. Boşuna o salyalarınızı biriktirmeyin.
Oh oh. Oh oh. Ama iyi verdik zaten. Kaç maç üst üste öldün yani.
Aa, ne vereyim oğlum? Canım, canımdan can gitti lan. Lan öyle...
Aynen bak, alttan bana yazıyor kanka yüz lira borcu var. Şey verebilir misin diyor bana.
Evet,
Hani I B A N gönderdi adam bana.
arkadaşlar biz öyle para. Zaten bizim çekilişler sahte arkadaşlar, vermiyoruz.
Hepsi şey çıkıyor yan hesaplara.
Hep tanıdım. Çatoç sana Royal Pass çıktı değil mi bu elden?
Tabii tabii çıktı.
Tamam güzel abi. Bizim bir kahve vardı.
E, onu yapıyorum.
Ha.
Vay be, villada kalıyor.
Mito abim, Mito abim ne içiyor?
Kahvesini yapıyorlar.
Ne içiyor?
Nasıl hayat be? Ben de yalnızım evde tek başıma.
Abime sütlü köpüklü bir tane. Mito kurudu abi.
Eyvallah kardeş.
Getir ona.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun? Beni niye korkutuyorsun?
Bir an seksen bir liradan gitti sandın değil mi?
seksen... Ah! Ya! Ya kardeşim.
Sen...
Arkamdan vurursana düştüm yine ben kaldırırım seni.
Of!
Boğazım, abi boğazım.
Bak.
Zıplayarak geliyor yoksa iki tane zıplayarak geliyor yoksa. Aa vur vur. Banlanırız. Bak direkt vur kanka. Anında ban yeriz. Sana bıraktım onu da. Kankam özür dilerim ama anında ban yeriz. O yüzden.
Banlanılıyor mu öyle? Ah be mezarcı, o zaman geçmiş olsun kardeşim.
Evet evet evet. evet.
Allah'a emanet.
Kardeşim vallahi kusura bakmayın, en son Ersin ban yedi. O saatten sonra özür dilerim Ersin Yoğur. Ersin abi koş.
<laughs>
Abi ne diyeceğimi şaşırdım. O nasıl bir korkuydu ya.
Beni görmezsin yukarıdan.
Her mermi kapıda sayıyorum bak korkudan.
Görmedin. Ben şimdi o adamı vuracağım.
Nerede?
Ee, şurada.
Hadi eyvallah.
Bana göstermiyor. Ayıp ediyor.
Bana da göstermiyor. Ha, ben gördüm ama kardeşim göstermesini beklemeyecek.
O zaman hack demek ki kardeşim, göstermeden görüyorsan.
Sen göreceksin. Evet.
Burada da bunun açıklaması geldi. Sevgili P U B G yetkilileri, size sesleniyorum. Size sahip sesleniyorum.
İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum abi. Oğlum ne cayır cayır maç oldu ha.
Sıcak saatler. Başlık belli. Sağ nokta sıcak saatler.
Vallahi cayır.
With slash egoist pati.
<laughs> Sıcak saatte oğlum. Onu öyle. sekiz yüz elli hat gibi tarif etme maçı.
Öyle. Tabii tabii bundan sonra öyle. Başlıkları öyle atıyorum.
Tamam mı?
Ya da şey yapacağım senin gibi. yedi bin dört yüz metreden Tommy Gun'la kill alınır mı? Videoya giriyorsun. Hayır, alınmaz.
Bitti oğlum, kısa video.
<laughs>
Kardeşim ben insanları oyalamayı sevmiyorum. Direkt hayır diyorum, bitiyor.
Aa, ama on beş dakikada farklı şeyleri izliyorum değil mi? Var ya senin taktik iyi.
Evet evet on beş dakika başka olmuyor şeyleri.
Onu bir çalmam lazım. Onu bir çalmam lazım benim.
Chat en sevdiğiniz efsane mi gerçek mi serisini ağzına sıçtı şu anda mithrain. Ya bir tükürükleri alırsak, mithrain'e bir tükürürsek çok sevinirim.
<laughs> Ama ama seninki daha zor.
Kahve içiyordum, adam var yanımda. Mütü öldüm.
Yalan söylüyorsun, geldim ki.
Ben ayak sesi duyduğuma yemin edebilirim. Aa, ağzına tüküreyim. Aa, manyak. Dört push.
Yok yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Küfür etmedi arkadaşlar. Göz dedi. Göz var, nizam var dedi. Az daha seksen bir lira.
Ay.
Bak şu çocuk seksen bir lira mesela.
Ay.
Teşekkür et Emin bana. Bana teşekkür et.
Seni seviyorum.
Ya chatte şimdi kaç kişi bana sövüyor?
Oğlum o değil öyle. Hiçbiri sövmüyor sana.
Allah nasıl?
Nazar değmesin diye tutuyorlar şu an bu oynayışını.
<laughs> Bir de ses var diyor, adamın üstüne basıyor ya o sırada. <laughs>
Bir ses duydum sonra gezdim. Abi altıma sıçtım ya. Yemin ediyorum sıcak saatleri yaşadım ha.
Bu arada bu noklanmıştı. Yani bundan daha üç tane daha olabilir mayın.
Evet evet bu ve bu türünden üç tane daha var.
Mayın. Mayın gibi koymuşlar yere.
<laughs>
<laughs>
Abi inanılmaz ya. Red Zone'dan beter herifler. Herifin üstüne bastım oğlum. Çığlık çığlık.
Üstündesin hala diyor ki ses var, ben bunu da duydum diyor. <laughs> Adam olabilir diyor orada.
Oğlum sesi önceden duymuştum da emin olamadım.
<laughs> Düt diyor, adam olabilir diyor. Adam egoyu sırtladı götürüyor.
<laughs> Adam bacağımdan tutsa bayılırdım korkudan. Evet kardeşim yerlere bak bak yukarılara bakma hiç, yerlere bak.
Yo zaten gözüm yerle. Aha soldan.
Bu ne güzel ses öyle ya. Aa! Mitocuğum iyi misin?
Değilim. Bir tane daha vardı orada.
Nerede?
Aynı yer. Evet evet.
Ağaçta mı aynen?
Sağın da geldi.
O ağaçta var mı emin misin?
Var.
Anam. Hadi be!
Ah be. Çok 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 şanssız.
Hadi be! Çok vurdum ya. Yarısını aldım.
Ah.
Bir tek o arkadaki çocuğun sesi bizim... Ah siktir yine Royal Pass.
Yo ilk ben düştüm.